Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar yasal uyarıyı gördünüz. Burada e, yaptığımız konuşmalar, bilgiler asla yatırım tavsiyesi değildir. Biz borsa ile yeni tanışan insanların e, hisseleri nasıl analiz ederler, nelere bakarlar, nelere bakmaları gerekir, onu bildiğimiz kadar anlatmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi asla al sat tut tavsiyesi değil. Videonun başında bu yasal uyarıyı gösteriyoruz. Ayrıca arkadaşlar e, videonun altında da geçiyor. Ayrıca arada da sözler olarak söylüyorum. Al sat tut tavsiyesi değil. Ee, videonun açıklama kısmında da var. Al sat tut tavsiyesi değil diye. Buna rağmen bazıları ne zaman borsa düşse gelip işte bak borsa düştü, insanlar mağdur oldu. Sanki ben borsa düştüm diyorum. İşte ne zaman analiz ettiğim örnek analiz diye yaptığım bir hisse yüzde beş on düşse e, gelip e, normalden işte battık bittik diye beddua ediyorlar. E, laf söylüyorlar. Mahkemeye vereceğiz diyorlar. Şimdi arkadaşlar bunlar ya tahtacıların trolleri ya da dolarcıların trolleri. Çünkü e, ben mahkeme yolu açık. Orada yüzleşiriz. Kim kimi mahkemeye veriyor, kim kimin itibarıyla oynuyor, kim kime zarar veriyor ortaya çıkar. Ben bir kere e, hisseleri alın satın demiyorum. Defalarca diyorum ki bak hisse böyle incelenir. Alır mısın, satar mısın senin bileceğin iş diyorum. Şu İzmir Demir Çelik biraz düştü diye gelip e, akşam akşam moralimi bozan iki üç kişi var. Kasıtlı yaptıkları belli. Ben bu İzmir Demir Çelik'i arkadaşlar bir daha analiz etmek istiyorum bulabilirsem. Ee, şurada. Şimdi arkadaşlar bu İzmir Demir Çelik'in bilançosunu açtığımız zaman bakın e, geçen seneye göre bir milyar iki yüz kırk yedi milyon olan e, dönen varlıkları bir milyar dört yüz milyon. Görüyor musun? üç yüz milyon nakit ve nakit benzeri var. Yani bakın stoklar sekiz yüz yirmi beş milyonluk mal var. Toplamda bir milyar dört yüz milyonluk dönen varlığı, varlığı var. Yani bunlar kısa sürede paraya dönme özelliğine sahip paralar demek bunlar. Yani demir, demiri satarsın paraya döner. Ya da ticari alacaktır. Alacağını tahsil edersin. Ee, gördüğünüz gibi bir milyar dört yüz milyon elinde para var yani. Şimdi duran varlıkları arkadaşlar iki milyar altı yüz diyor. Maddi duran varlıklar iki milyar üç yüz. Yani e, hemen şeyi de açayım buradan arkadaşlar. Neydi onun adı? Web sayfasını. Birileri beni mahkemeyle tehdit ederek sürekli korkutmaya, S P K ile tehdit ederek sürekli sindirmeye çalışıyor. Arkadaşlar ben yönetmenliğe göre işimi yapıyorum. Analiz ettiğim hisseleri e, ilk beş iş, iş, iş günü içinde bende varsa bile işlem yapmıyorum. Dolayısıyla suç unsuru olacak bir e, ne diyorlar? Unsur, bir ne diyor? Veri videolarımda yok. Biz burada eğitim yapıyoruz. O yüzden o art niyetli olup da beni korkutmaya çalışanlar sadece hırsıma arttırıyorlar. Normalde yapmayacağım işleri yapıyor. Yani ben atıyorum beş tane video analiz, hisse analiz ettiğimse bu yeterlidir. Fakat üstüme geldikleri için beş değil de yüz elli beş tane analiz ediyorum. Bunu böyle bilsinler. Benim ancak canımı alarak korkutabilirler. Başka türlü beni vazgeçiremezler. Bu eğitimdir. Bu dolarla savaştır ve bu dolarla savaşta borsayı bir e, şey olarak görüyorum. Kalkan olarak görüyorum. Çünkü alt, sadece sigarayı bırakma, bırakın demek yetmez. Sigaranın yerine geçecek bir alışkanlık koymanız lazım. İnsanlara da paranızı işte dolara yatırmayın demek yetmez. Orada daha iyi kazanç sağlayacak bir alternatif göstermek lazım. İşte o da borsadır. O yüzden bu doların belini kırmak için daha önce beş analiz ediyorsam bundan sonra on analiz edeceğim. Gelin uğraşın. Mahkemeye verin, S P K'ya şikayet edin. Neydi onun adı? İstediğiniz, bildiğiniz her yere şikayet edin. Beni her yere çağırsınlar. Her yerde canlı yayın yapacağım. Her yerde ne yapmaya çalıştığımı anlatacağım. Benim sesim sizin sayenizde bütün Türkiye duyacak. Yapın adilinizi. Ben de elimden geleni yapacağım. Evet, görüyorsunuz. Bu makinaların değeri, bu fabrikaların değeri arkadaşlar. Bu hadhaneler, şurayı görüyor musunuz? Bunların hepsinin değeri iki milyar üç yüz olarak gösterilmiş. Fakat şurada arkadaşlar hmm, hakkımızda bir girelim. Burada bakın bin dokuz yüz yetmiş beşten beri bu e, firma kurulmuş var. beş yüz bin metrekare arazi var. Siz e, İzmir gibi bir yere ticari özelliğe sahip Ağır sanayi bölgesinde beş yüz bin metrekare arkadaşlar, Tarsus'ta bile e, dönümü e, sanayi bölgesinde bir milyon. beş yüz bin metrekare çarpı bir milyon yapın. beş yüz milyon mu yapıyor? Sadece arazisi, boş arazi bu parayı ediyor. Bakın gemilerimiz, bunların değeri ne kadar? Ya bunlara değer biçin. Bir araba bile iki yüz bin lira, beş yüz bin lira, bir milyon. Acaba bu gemiler kaç milyar? Arayın, yatırımcı ilişkilerinde sorun. Şirketlerimiz arkadaşlar, Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş, e, liman işletmesi, bu liman da bunların. Bir de Erdemir, e, İsdemir Enerji Elektrik. Bu elektrik ne demek arkadaşlar? Diyor ki toplam bedeli üç yüz elli milyon dolar. Bakın üç yüz elli milyon dolar bugün hmm, şey olarak T L olarak ne kadar para yapıyor? Yaklaşık olarak üç milyar T L yapıyor. Bu adamlar buraya korumak için üç milyar harcamışlar. üç milyar harcamışlar. Harcadıkları bu üç milyara sen böyle bir düzeni kurdun. Yani bir apartmanı bile diyelim ki yüz milyona kuruyorsan onu geri yüz milyona satar mısın? Yoksa yüz elliye mi satmaya çalışırsın? Kurulu düzen para kazanmaya başlıyor. Elektrik fiyatları yükselmiş. Geçen iki bin on dokuzda üç kere elektrik zamı geldi. Burada hem kendi ihtiyacını karşılıyor hem e, sisteme belki satıyorlar. Onu bilmiyoruz ama işletme süresi otuz yıl ve bu üç yüz elli milyon dolarlık yatırım yapılmış. Peki bu üç yüz elli milyon dolar üç milyar yapıyor. Bunu bugün satsa beş yüz milyon dolar, beş kere sekiz kırk. dört milyar sadece bu yapıyor. Bunun arkadaşlar şimdi toplam borçlarına baktığımız zaman şunu şöyle büyüteyim. Toplam borçlarına baktığımızda bakın kısa vadeli borçları arkadaşlar üç milyar üç yüz seksen beş milyon. Uzun vadeli borçları arkadaşlar dokuz yüz yetmiş dört de bu. Ee, şunları şunun üstüne eklediğin zaman dört milyar üç yüz bir borcu var. Bu dört milyar üç yüz borcunu arkadaşlar ne yapıyor? Sadece enerji firmasını satsa dolar bazında dört yüz beş yüz milyon dolara bunu kapatıyor. Geri kendi o beş yüz dönüm arazi, o liman işletmesi, o gemiler, o Ağır sanayi, o hadhaneler, çelikhaneler kendisine kalıyor. Ben firmayı analiz ederken arkadaşlar diyorum ki gelin burada web sayfasına bakın. Ben almam diyorum. Hani bazıları işte sürekli borsayı karalamak için batan biten hisseler gidiyor dedi, diyordu. Ben de bu firma batık bitik değil, bu firma yatırım yapmış. İster al ister alma, bir web sayfasına bak, batmış mı batmamış mı ondan sonra konuş. Borsayı karalama anlamında o videoyu çektim. Ama hissenin kısa sürede aşağıdan yukarı geldiğini ve e, düzeltme yapabileceğini, ben almayacağımı, e, ben almam bu fiyattan dediğimi o videoda zaten ilk baştan sonuna kadar var. Şimdi buna rağmen bu hisse arkadaşlar bakın hasılat satışları demek. iki bin on dokuzda üç milyarlık satıla, hasılat varken bakın şu an dokuz ayda üç milyar dört yüz doksan sekiz milyon, yani üç buçuk milyara çıkmış, dört yüz milyonluk bir artış var. Bu da yüzde on üçlük bir artış demektir. İzmir Demir Çelik'in satışlarında bir sıkıntı yok. Hani kriz var, batıyorduk diyorlar ya, krize rağmen yüzde on üçlük bir artış var. Ve brüt kâra baktığımız zaman arkadaşlar bak eksi on bir milyonmuş iki bin on dokuzda, şimdi iki yüz on beş milyona çıkmış. Brüt karı kaç kat artmış? Eksi on bir milyondan artı iki yüz on beşe çıkmış. Dolayısıyla arkadaşlar bir firma incelenirken satışlarında sıkıntı var mı yok mu? Bu geçen sene üç ise bu sene bire düşmüşse deriz ki bu batar, batmış, işleri iyi gitmiyor. Ama tam tersi krize rağmen, pandemiye rağmen yüzde on üçlük bir artış varsa demek ki işlerini büyütmeyi biliyor arkadaşlar. Bunun zararı nereden geliyor? O dört milyar üç yüzlük dolar kurundan dolayı bakın finansman giderleri dokuz yüz altmış bir milyon. Yani bütün zararı arkadaşlar e, bu altı yüz altmış beş milyon sermaye eksiye götüren dolar kur, kuru zararıdır. Dolar kuru şöyle oluyor arkadaşlar. Bir firma beş yıllığına on yıllığına bono çıkarır veya bankalarda dolar, euro borçlanır. Onu S P K yönetmeliğine göre atıyorum beş yüz bin dolar borcu var. Bu beş yüz bin doları beş yılda ödeyecek. Her yıl yüz bin dolar ödeyecek. Bu yüz bin dolar, dolar yukarı gittiği zaman beş yüz binin e, diyelim ki Eylül kapanışı kaç lira doların? sekiz buçuk.
Aralık kapanışı kaç? yedi seksen. Bak yetmiş kuruşluk e, indir şey oldu, düşüş oldu. Orada e, bu sefer dolar geliri yazacak. Neredeyse yüzde ona yakın bir dolar geliri yazacak. Fakat otuz Haziran'dan otuz Eylül'e dolar işte yedi buçuk liradan sekiz buçuk liraya gitmiş. beş yüz bin doların dolar kur farkı zararı e, ne kadar olur arkadaşlar? bir liradan elli bin dolar zarar olur. Orada elli bin e, elli milyon neyse beş yüz milyon bir binle gidiyoruz. Aslında milyondur onların borcu. E, o da dört yüz milyon bir kur farkı zararı yazmasına sebep olur. Fakat bu kağıt üzerindedir. Niye? Çünkü bu beş milyon doları birden ödemiyor. Ya da beş yüz milyon dolar borcu birden ödemiyor. Onu altı ayda bir e, kuponlar halinde ya da ayda işte e, ne kadar düşüyorsa elli bin dolar mı yüz bin dolar mı neyse ay, aydan aya ödüyor ya da altı ayda bir ödüyor. Dolayısıyla arkadaşlar o kağıt üzerinde zarar gösteriliyor fakat daha sonra düşerse bu sefer kar gösteriliyor. Ne zaman ki ödeme yaptı, ödeme yaptı kur üzerinden onu realize etmiş olur. Dolayısıyla burada dokuz yüz altmış milyon zarar yazması direkt zarar anlamına gelmiyor. Ne zaman ki bütün bu, e, borcu, dolar borcunu atıyorum bu hesaplamaya göre sekiz elli idi. sekiz elliden kapattıysa o zaman gerçekleşmiş olur. O zaman zarar realize edilmiş olur. Gerçekten zarar olmuş olur. Ama yarın dolar altı liraya düşerse burada iki milyar kar da yazabilir. Onun için bu incelikleri bilmeyenler gelip batmış firma, şu firma, bu firma diyor. Biz de resimleri gösterdik, dedik ki kardeşim bu İzmir Demir Çelik sadece şu enerjiye üç yüz elli milyon dolar, yani üç milyarı sadece elektriğe yatırım yapmış. Batmamış, kumar oynamamış, Teksas'a gitmemiş, Kıbrıs'a kumar oynamaya gitmemiş. O dolarlar elektrik yatırımı yapılmış ve oradan da elektrik üretiliyor. O üretilen elektrik o borcu kapatacak büyüklükte olmazsa o yatırımı yapmazlar. Bunlar cahil cühala değil, bunlar bin dokuz yüz yetmiş beşten beri ağır sanayinin içinde olan, on iki Eylül'ü gören, doksanlardaki bütün krizleri gören, buna rağmen ayakta kalan firmalardır dedik. Sadece şu deniz manzaralı beş yüz dönüm arazilerin bile beş yüz milyon yaptığını söyledik. Yani bu isterse sadece şu demir çeliği satarak borcunu kapatabilir. Yine bu beş yüz dönüm arazi fabrika yeniden değerlendirdiği zaman kaç milyar yapar? Sen bugün bir daire alamıyorsun üç beş milyon. Şurada e, Şurada şu tanıtım filmini bir daha göstermek istemiyorum. O videoda zaten göstermiştim. Şunun kurulumu bugünkü dolarla kurmaya çalışsan acaba kaç milyon dolara kurulur? Ben size hisselere böyle bakmaya, anlatmaya çalışıyorum. Sen hisse yüzde on düştü, battım, seni mahkemeye ver diyor. Ver kardeşim, ver. Ver görüşelim, bir yüzünü görelim. Sen kim misin? Onun için arkadaşlar bu firma şu an e, bu hasılata göre yani üç milyar satış yapan bir firma batan bir firma değil. Böyle mal varlığı olan bir firma batan bir firma değil. Benim amacım burada firmaları karalamayın. Batan biten firma, bak sermaye artırımı kararı çıktı. Ee, bir buçuk milyara çıkarma kararı almış üst limiti. Daha sonra da arkadaşlar şuradan bir milyar yüz yirmi beş milyon kasasına para gideceği haberi geldi. Şurada sürekli haber geliyor. Biz S P K'ya göre suç olan e, yalan beyan vermek, insanlara yanıltıcı şeyler söylemek. Biz uçacak kaçacak illa öyle bir şey söylemedik. Düşebilir. Hatta almam dedim yani. Ama yükselmesinin altında yatan sebep bu bedelliden dolayı kasasına bir milyar yüz yirmi beş milyon girecek olmasıdır dedik. Şimdi bu bir milyar yüz yirmi beş milyon da gelince işleri iyi kötü yoluna gidiyor. O zaman şurada öz kaynakları eksi yazan yer artı yazacak e, diye hesapladık. E, buradan bir milyar dört yüz üç yüz elli çıkarsanız bir milyar elli milyon öz sermayesi kalacak. Zaten piyasada düştüğü için beş milyardan P D'si eksi on dörtten artı beşe dönecek. Yani beş katından işlem gören bir hisse durumuna gelecek şimdilik. Ama bu elektriği de mesela halka arz ettiği zaman oradan da bir milyar iki milyar. E, çünkü onun değeri ne kadar? üç yüz elli bin, e, üç yüz elli bin mi? Milyon dolardı. Ben yanlış okumayalım sonra. Şimdi bir daha bakalım. Evet, üç yüz elli milyon arkadaşlar. üç yüz elli milyon dolar. Bunun değeri e, tabi o zamanki değeri bu. Şimdi belki de beş yüz milyon dolar dediğim gibi. O zaman bunu halka arz ederken üç beş milyar buradan para gelebilir. Tabi bunları firma değerlendirir. Bugün yarın olacak bir şey değil. Ben ne diyorum? Benim analiz ettiğim hisseler üç beş günlük, üç beş aylık değil, üç beş yıllıktır. Bu süreç tamamlandığı zaman, yani kasasına bir milyar yüz yirmi beş milyon girdiği zaman, hisse kur farkı zararını kur farkı karına çevirdiği zaman, o zaman hisse tekrar yukarı dönecektir. O yüzden hani batıyor hisseler demek doğru değildir demiştim. Yine diyorum, hisseler iner çıkar. Benim analiz ettiğim hisseleri kimse al sat tut demiyoruz. Almasın, satmasın, tutmasın kardeşim. Kendi araştırmana göre kararını vereceksin. Benim analizlerim alım satım tut tavsiyesi değildir. Bu e, İzmir Demir Çelik e, üç beş yıl sonra nerede olur görürüz. Ya beş lira olur ya e, elli beş lira olur. Her türlü iner çıkabilir. Sen kendi şeyine göre, ne diyor, risk anlayışına göre ister al ister alma. Ama bu firma bin dokuz yüz yetmiş beşten beri, beri var. E, kırk beş yıldır batmamış. Allah'ın izniyle önümüzdeki kırk beş yıl daha varlığını sürdürecektir. Kimse firmaya iftira atmasın. Asıl siz milleti yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Milleti korkutup aşağıdan ucuza hisse elinden almaya çalışıyorsunuz. Belli ki art niyetlisiniz. Evet, Allah'ın selamı samimi insanların üzerine olsun. Allah'ın belası da art niyetlerin üzerine olsun. İnşallah kim küçük yatırımcının cebine göz dikiyorsa bir dağdan, bir uçurumdan uçar, paramparça olur. Amin.